Arkadaşlar, liste delisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Türkiye güzelliğini, 6 tane güzelliğini derledim. Buyurun izleyelim. Merhaba arkadaşlar, demiştim size Türkiye'nin en güzel 6 resmini derledim. İlk başta Denizli'de olan Kireçli Su, Pamukkale. Çok güzel bir yer. Ben gitmiştim geçen sene. Ve <clears throat> elbette sizce ne olabilir bu? Kapadokya. Nevşehir'de. Balıklı Su, ben buna diyorum. Balıklı Su. Urfa'da. Ve Selimiye Camisi. Ve dünyanın en güzel renkli köprüsü arkadaşlar. Sizce Boğaziçi Köprüsü. Ve sonuncusu arkadaşlar, bu eski krallıktan kalma bir dönem. Nerede sizce? Adıyaman'da Nemrut Dağları arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayınız. Bizi sevindirirsiniz.